Ben Ali Samet Özkurt. Afet Gönülleri Derneği Genel Başkan Yardımcısıyım. Depremin ilk saatinden bu yana 235 personelimle birlikte sıcak alandayım. Sakarya'dan buraya geldik. Ancak biraz önce Uğur Arslan isimli bir şahsın Sakarya plakalı araçlar tarafından yağma yapıldığı asılsız iddiasını şahit oldum. Bak, biz de Sakarya'dan geldik Uğur Bey. 235 personelimle ben burada çalışıyorum. Onun haricinde Sakarya Barosu'na kayıtlı 40 avukat arkadaşım koordinasyon yapıyor ve yardım dağıtıyor. Biz arama kurtarmadayız. Ellerimizi artık hissetmiyoruz. Senin gibi kürklü montlarımızla çıkmıyoruz. Senin gibi saçımızı taramıyoruz. Bir haftadır yıkanmıyoruz biz. Bir haftadır yıkanmıyoruz. Asılsız iddialarla Sakarya'yı ağzına alamazsın. Asılsız iddialarından dolayı hakkında suç duyurusunda bulunacağız. Sakarya depremzede bir ildir. 1999'da ben babamı enkazdan çıkarttım. 1992'de Erzincan depremini yaşadım. Benim gitmediğim afet yok. Uğur Arslan, asılsız iddialarından dolayı hakkında suç duyurusunda bulunacağız. Depremzede bir ili, Sakarya'yı böyle bir iddia ile kesinlikle ağzına alamazsın.